Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Kozal'ın yukarı yönlü revize ettiğimiz hedef fiyatından ve getiri potansiyelinden bahsedeceğim. Enflasyon muhasebesi raporlamasına göre Kozal 2022 yılındaki 194 bin ons üretime kıyasla 2023 yılında 142 bin ons üretim yapılması sonucu net satış gelirlerinde yıllık bazda %28 düşüş kaydetti. Bunlara ilave olarak şirket aleyhine verilen mahkeme kararının üretim süreçlerinde aksaklıklara sebep olması ile de 2023 yılında çıkarılan yaklaşık 26 bin ons cevherin işlenmesinin 2024 yılına sarkmasıyla üretim rakamını sınırlamış oldu. Düşük üretim performansı ve TL bazlı maliyetlerde enflasyon nedeniyle yaşanan artış sonucu da Kozal'ın FAVÖK marjı 2023 yılında yıllık bazda 22.4 puan gerileyerek %31 seviyesinde kaydedildi. Şirketin net nakit pozisyonu ise 2023 yılı sonu itibariyle 9.25 milyar TL seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Şirket için önümüzdeki yıllardaki beklentilerimizden bahsetmek istersek biz Mastra, Kaymaz ve Himmetdede madenlerindeki rezervlerin 2024'ün ilk yarısında tükenmesi sonucu 2023 yılında 168 bin ons olarak gerçekleşen çıkarılan altın miktarının 2024'te 123 bin onsa düşmesini bekliyoruz. 2023'ten kalan tahmini 26 bin ons işlenmemiş altının işlenmesiyle toplam üretim hacminin 2024'te 150 bin ons olarak gerçekleşmesini de öngörüyoruz. Bunun yanı sıra da altın fiyatlarındaki artışın etkisiyle net satışların yıllık bazda %14 artışla 315 milyon dolara yükselmesini ve Koza Altın'ın 2023 yılındaki 86 milyon dolara kıyasla 2024 yılında 146 milyon dolar FAVÖK yaratmasını da tahmin ediyoruz. Buna ilave olarak üretim miktarlarının 2026 yılları ile 2028 yılları arasında zirveye ulaştıktan sonra sert düşüş yaşanması bekleniyor. 2026 ile 2028 yılları arasında ortalama 297 bin ons altın üretimi öngörüp yeni kaynak veya rezerv alanları keşfedilmediği takdirde de 2029 yılından sonra üretimin sert bir şekilde azalması ve faaliyetlerin 2040 yılına kadar yalnızca Çukuralan madeninde devam etmesini bekliyoruz. Ancak burada yeni rezervlerin bulunmasının üretim ve satış tahminlerimizi değiştirebileceğini de söylemek isterim. Değerlememizden ve hedef fiyatımızdan bahsedip toparlamak istersek 2023 yılı UMREK raporlamasındaki verileri baz alarak şirketin rezervlerini ve kaynaklarını İNA yöntemiyle ayrı ayrı değerlememize dahil ettik. Kaynakların değerlemesinde ölçülmüş %90 ve belirlenmiş kaynak rezerve dönme olasılığı %50 olarak varsayarken mümkün kaynaklara ise değerlememizde yer vermedik. Dolar bazlı ortalama %8.8 ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti ve 2100 dolar uzun vade ortalama altın fiyatı varsayımı kullandık. Bunlara ilave olarak bir de şirketin yurt dışında madencilik girişimlerinde bulunmak üzere %100 hissedarı olduğu İngiltere merkezli Koza Ltd'yi maliyet bedelinden değerlememize dahil ettik. Sonuç olarak da 2023 UMREK raporu sonrası rezervlerin yani kaynakların yukarı yönlü revizyonu, altın fiyatlarındaki artış, makro varsayımlarımızdaki güncellemeler ile İNA değerlememizi ileriye taşıyarak Kozal için hisse başına hedef fiyatımızı 19.21 liradan 25 liraya çıkartıp hisse için sınırlı artış potansiyeli sebebiyle de tavsiyemizi sattan tuta yükselttik. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.